Maybe you should take it slow.
Yani şu Casa'nın şeylerine bakalım istatistiklerine.
Casa. Şu anda kaç abonesi var Casa'nın?
172 bin abonesi var şu an.
172 bin.
Kaç para kazanmışız bakalım mı? 3 tane video attık. Oğlum direkt mezarcıya falan giriyormuş. Allah korusun. <gasps> Millet kafayı ya. Dur bakayım. Sıkıntı yok, tamam. Yani attığımız videoda arkadaşlar biz şu an 0 TL kazanmışız. Reklam koyduk ama bu reklamlar ilerleyen dönemlerde şey olur. Neydi onun adı? Aktif olur. Para kazanmamız açık arkadaşlar. Şimdi video analizlerine gidelim. Araba yarış. Bakın örnek veriyorum size arkadaşlar, tamam. Etkileşim. Aynı anda bu videoyu 11.000 kişi izlemiş. 11.000 kişi aynı anda bu videodaymış.
Maksimum mu?
Aynen maksimum top noktası.
Saat kaçta olmuş o yazıyor mu?
Bu ay var yazacak kanka. 18 19.00'da maksimuma erişmiş. Yani 7'de. Sonra ha pardon, hatta 8'de pardon.
Saat 8'de.
8'de. Ama 7'de de 11.000 kişi aktif olarak izliyormuş zaten. Ama uzun bir süre böyle izlenmiş.
Evet.
Bayağı bir. Mesela abone olmayan kullanıcılar %52'si abone değil bu videoyu izlemiş. Kaç kişi? 400.000 kişi izliyor. Yarı yarıya ya. Yarısı abone değil.
Yarısı abone değil. Evet.
Yani yarısı daha abone olsa o videoyu izleyin biz 300.000.
Evet.
Minimum 300 bin. Eski videolara bakalım şey olsun. Neydi onun adı?
Serkan abi üzgün, daha para kazanamadı diyor. Allah öyle kanka.
Bak. Mesela <clears throat> ya örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şaka bir yana da son 60 dakikamız son bir saatte 1643 kişi gezmiş bizim burada. Az mı?
Bu şey mi?
Değil. 3 bu videoyu.
Casa'yı mı yoksa sadece bu videoyu mu?
Sadece bu videodan bize abone olan 4500 abone var. Mesela kitleye bakalım. Abone olan kullanıcılar %57. Çok iyi.
Evet.
Bunu abone olanlar bayağı izlemiş. Bizi %73 Türkiye'den izlemişler kanka. Burada var arkadaşlar. Türkiye yazıyor işte. Göremiyorsunuz da indiremiyorum. %5 Azerbaycan, Almanya, Bulgaristan, Gürcistan niye gidiyor?
Vay be, Azerbaycan'a selam.
Bu ilerleyen dönemlerde değişir.
Ve bizi izleyenlerin yaş ortalaması 13-17 %18. Yani küçük yaş %20'de.
Evet. 5'te biri küçük yaş.
Aynen. 5'te biri küçük yaş. Ağırlıklı olarak 18-24. Yani yarısı 18 yaşından büyük insanlar.
Yarısı 18-24.
Ve hatta mesela bizim 25-34 yaş arası çocuklarla aynı. Yani burada ne demek oluyor?
Evet evet.
Bizi izleyen kişi sayısının %80'i %85'i 18 yaşın üstü ve büyük insanlar.
18 yaşın üstü. Evet.
Ve çocuklar da var. Canlar. Ama bu bayağı bir yoğun. Mesela benim izleyici sayısı mesela 35-44 yaş arasına bak, %13 ne demek kanka? Çocuklarla yarışıyor yani. Büyük abilerimiz de çok izliyor bizi.
Evet evet.
Anladın mı? Kadın çok az. Kadın arkadaşlar bir tık bizi sevmemiş olabilir.
Ha, kadınlar az ha.
Evet, %9. Ama şöyle bir şey.
Niye?
Gene şu yönden olabilir. Çünkü bizi PUBG Mobile'dan tanıyorlar. PUBG Mobile oynayan gamer kadınlar mükemmeldir her zaman. Bunu unutma.
Hı.
Gamer kadınlar her zaman mükemmeldir. Gözüyle bakar erkekler. Ve o yüzden sadece burası gamer olarak düşün. Sadece biz oyun oynadığımız için, anladın mı?
Anladım. Anladım.
%90'ı erkek. Bakın chat hemen teşekkürler dedi. Gelir şu an BGBM 7.38 kanka. Yani arkadaşlar bu ben mesela 7.38 ya. Bu büyük ihtimalle bu bizim için önemli olan bu. BGBG. BGBM ile bunun aynı olursa, yani yakın olursa bu, yani bu buradaki yazan rakam şu an yazmıyor arkadaşlar. Buradaki yazan rakam neyse 1000 izleyici onu veriyor. Mesela örnek veriyorum, diyelim ki 7 yani 1000 kişi izledi 7 lira.
1000 kişi izledi 7 lira.
10.000 kişi izledi 70 lira. 100.000 kişi izledi 700 lira. 1 milyon kişi izledi 7000 TL.
Tamam mı lan?
Evet. Bu şekilde.
Bu çok iyi.
Ama BGBM değişebilir. Mesela benim BGBM'yi hatırlayamıyorum şu an.
Bir de bu videonun 7.38.
Bak mesela demiş ki vallahi kusura bakma tüm videolarını izlemeye çalışıyorum ama Casa çok amatör ve eğlenceli gelmiyor. O olabilir ama ben açık ve net söylüyorum, çok fazla sevildi. Çok aşırı.
Tabii ki her kesime %100 hitap edecek diye bir şey yok.
Tabii ki her seven de olacak, sevmeyen de olacak.
Seven de olacak, sevmeyen de olacak yani.
Abi zorla gidip izlemenize gerek yok.
Evet.
Sevenler izlesin. Ben oranın çok çok daha güzel işler yapacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Kesinlikle. Mesela şu var arkadaşlar. YouTube'da attığımız videoların kanka etkileşimleri çok önemli. Mesela burada gösteremiyorum şunu. Dur şunu şuraya alayım.
Sen bugünkü videoyu Ya.
Çünkü video yapamayız şu an.
Ha, o da açık.
Bak. Mesela arkadaşlar biz şunu bile görebiliyoruz buradan. Bak mesela bu videomuzu atmışız biz, değil mi? Daha fazla gösterdiğim. Bu videoyu atmışız biz. Dakika kaç? Bak. 0-12 saniye arası %75 izliyormuş. Bizim videoyu bir izlemeye başlamışlar. Düşe düşe mesela 1 dakikada 1 dakika 22 saniyede bir yakalamışız %53'lük izleyiciyi.
Hı.
Full herkes izlemiş böyle. Çıkmamış hiç. Sardırma yok. Hep aynı. Şurada bir tık artış var. Burada ne olmuş? Bak.
Havuza atla.
Havuza atlamış. Bu yüzden burada bir tık artış var kanka. %40 mesela %40'la gidiyormuş. Video %40'la gidiyor. Burada %45 olmuş. Sonra buralarda düşüş. İlk videoya giriş. Devamlı düşüş. İleri sardırıyor adam demek ki bir tık.
Hı hı.
Orada problem yok.
Arkadaşlar Ali birkaç video sonra yayın, yani önümüzdeki hemen 1-2 video sonra Ali de var.
Aynen var. Mesela arkadaşlar bizim kanalımız 2,5 milyon görüntülenme yapmış. Sadece bu videoda. Tamam, önerilmiş yani.
Anladım.
Yani 200 bin kişi bu önerilenlerden gelmiş, bu videoyu tıklamış. Ama bu trafik harici kaynaklar nereden gelmiş, tamam mı? 50 bin aboneye bildirim gönderilmiş bu arada, %100. Bildirimlere tıklayan sayısı %15'miş bu arada. Çok az. Her 50 bin kişiye biz bildirim atıyoruz. Bize gelen sadece ve sadece 7 bin 8 bin. Az. Mesela Casa kanalının önerildiği kanallar, yani biz kimlerden önerilmiş, yani kimin videolardan çıkıp gelmişler. Bakıyoruz abi buradan. Burada her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Casa kanalımıza hoş geldiniz. Buradan önerilmiş. Zaten bizim videomuz. Doğru mu abi? Sıkıntı yok. Daha sonra Casa kanalımızı neden açıyoruz? Oradan gelmiş. Bu da bizim videomuz. Crave Challenge'dan gelmiş. Benim video. Dohla vs At yine benim video. Benim video. İşini yapan. Bak ya hep benim videolardan çıkıp buraya gelmişler.
Evet.
Mesela bu kim? Tanımıyorum. Ama şey gibi herhalde.
Amigilli adamlar.
Ha, aynen onlar. Aynen. Valorant'tan mesela kim bu? Barış Can'dan gelmiş. Tabi bizim Barış'tan gelmiş. Maskara seti Barış G'den gelmiş. Sasuke'den gelmiş.
Doğu'dan ya.
Doh'tan gelmiş. Ersin Yekin'den gelmiş. Bak hep Vural Üzül'den gelmiş. Ateşte yürüdüm bak. Ne kadar önemli. 3000 tane adam da olsa, tamam mı? Gösterilmiş bu 3000 gösterim olmuş. 3000'in %5'i gelse de buraya gelmiş izlemiş videomuzu 8 saniye, 8 dakika 27 saniye. Yani bu şey biliyorsun değil mi? Orkun Işıtmak.
Biliyorum biliyorum. Başarılı.
Barış Bra'dan gelmiş. Ve hiç bilmediğimiz bu adamdan gelmiş mesela. Bu mesela örnek veriyorum. Bak bu videodan öğrenmişiz biz.
Всем привет, меня зовут
13 milyon izlenen videodan adam bizi görmüş, gelmiş. Peki ne olmuş? Bu adam. 2800 kişi buradan gösterilmiş. 2800'ün sadece 200 kişisi tıklamış. 30, 33 kişi tıklamış. Gelmiş bakmış. Türkçe sadece bakmış, Türkçe olduğunu öğrenip çıkmış gitmiş. Yani anlayamadı şimdi.
Anlayamadığı için gitmiş.
Bu demek oluyor ki biz bu videolara altyazı yapmak zorundayız.
Evet.
Benden gelmiş. Ural'dan gelmiş. Dikenli kaktüs. Bak mesela. Tugay Gök'ten gelmişler bize. Anladın mı? 100 kat kumda Tugay Gök'ten yine gelmişler.
Do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.